Ve sihirli sözleri söylüyoruz. Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha! Ve sihirli sözleri söylüyoruz. Dondulamanda,
Şondulamanda,
zanga banga
Pondulamanda.
Ve sihirli sözleri söylüyoruz. Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha!
Ve sihirli sözleri söylüyoruz. Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha! Ve sihirli sözleri söylüyoruz. Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha!
Ve sihirli sözleri söylüyoruz. Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha! Ve sihirli sözleri söylüyoruz. Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha! Ve sihirli sözleri söylüyoruz. Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha! Ve sihirli sözleri söylüyoruz. Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha! Ve sihirli sözleri söylüyoruz. Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha! Ve sihirli sözleri söylüyoruz. Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha! Ve sihirli Sözleri söylüyoruz. Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha! Dondulamanda, şondulamanda.
Günde 10 kere süt verir bizim manda. <laughs>
Dondulamanda, şondulamanda. Uzatma prenses, yalvarır manda. Ha! Şondulamanda, manda. Dondulamanga pondula, zanga ba, şondulamanda. Don, zanga pondula, dondulama yalvarır.